Geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.
Bu pandemi tabii sadece bizim ülkemizin değil, tüm dünyanın başına bela oldu. Dolayısıyla etkileri de esnaflarımıza çok fazla oldu. Şimdi esnaflar belki de bu pandemi döneminin en büyük mağdurları esnaflar olmuştur. Çünkü e, bazı esnaflarımız hatta hiç iş yerlerini açamadılar. E, iş yerleri kapalı kaldı. Bazılarımız işte belli saatlerde açıp kapamak zorunda kaldılar. Ve bunlar tabii yapılması gereken şeylerdi ama e, bu, bu arada tabii bizim beklentimiz, yani bu pandemi döneminde e, iş yerlerini açamayan esnaflarımızın tabii hem Bağkurlar devam etti hem vergileri, hani vergi çok fazla çıkmasa da çalışmadıkları için e, kiraları var. E, bundan dolayı ciddi anlamda birçok esnafımız mağdur oldu. Ha, biz biraz açtık, e, belli saatlerde açtık, hizmetimizi vermeye çalıştık, gelir elde ettik ama bizde de zaten e, öteden beri gelen esnaflarda e, sıkıntı zaten vardı yani. Yani normal e, öyle pandemi öncesi de esnafın durumu çok çok iyi değildi. E, pandemiyle beraber tabii bu sorunlar biraz daha artarak devam. En azından bundan sonra yasakların tekrardan geleceğini falan düşünmüyoruz. Elimizden gelen e, esnaflarımızla ilgili onların problemlerini her platformda dile getirmeye çalışıyoruz. Yani buradan şunu da söyleyebilirim. Ee, tabii yapılması gereken şeyler var. Yani esnafın gerçekten artık dayanacak gücü kalmadı. Şu parakende yasasının bir an önce ama bir an önce ama tekrar söylüyorum bir an önce çıkması gerekiyor. Yani e, bu nedir zincir marketlerden çektiğimiz ya? Yani bu kadar fütursuzca açılabilir mi? Hani şimdi bir tanesi bir yere açıyor. Bakıyorsun işte iki üç ay sonra diğeri de yanına gelmiş. Bakıyorsun üç beş ay sonra bir tane gelmiş. Birken üç oluyorlar, dört oluyorlar. Mahalleleri neredeyse köyleri açacaklar ya. Yani köyleri açacaklar. Yani böyle böyle bir şey olabilir mi ya? Yani bizim bunlarla rekabet etme şansımız var mı ya? Bir ticari etik kuralları vardır ya. Ya bunlarda o da yok yani. Birbirleriyle rekabet. Hani bir söz var işte, yani filler tepişiyor, çimler eziliyor. Olan bizim esnafımıza oluyor.
Elektriğe olsun, doğalgaz olsun gelen zamlar hem burada imalatçıları sıkıntıya soktu. Dolayısıyla da bunun yansımaları esnaflarımıza oldu. Esnaflarımızda geziyoruz, dolaşıyoruz. E, sattıkları fiyata tekrar alamadıklarını söylüyorlar. Bu e, sermaye arttırımı da olamayınca, yani çok sınırlı bir sermaye ile zaten esnaflarımız işlerini yürütüyorlar. E bir de bunun üzerine zam, zam, zam. E bir, bir de iki tane dolap çalıştırsa, yani bin lira civarında, bir bin liranın üstünde neredeyse elektrik faturası geliyor. E Bağkur'u devam ediyor. Yanında bir tane eleman çalıştırsa onun sigortasını, Bağkur'unu, şey sigortasını, maaşını nasıl verecek? Hani genelde zaten bizimki küçük esnafların çoğu işte ailesiyle beraber çalışıyor. Zaman buldukça çocukları geliyor, yardım ediyor. Ama yani bu, bu şekilde gerçekten devam etmez yani. E, kredilerle de esnaf kredi kooperatifinin de faizlerinin bir an önce bana göre düşürülmesi lazım. Lazım, madem faizler düşüyor, kredi kooperatifinin faizleri de düşürülsün. Esnafa uzun vadede hiç yoksa bir yıl, yani bir yıl öte, öteleyerek e, kredi verilmesi gerekiyor bana göre. Yani çok hani madem faizsiz bunu çünkü defalarca defalarca dile getirdik. Esnafa yani bu pandemi döneminde en az bir elli bin lira bir yıl işte en azından ileride bir yıl ileriden başlayacak şekilde öteleyerek e, faizsiz kredi verilmesini bekliyorduk ama bunlar olmadı. Yani esnaf kooperatifinin kredi faizini aynı şekilde yirmi beş bin lira bir civarında bir para verdi. Ama şimdi geri dönüşler başladığında tabii esnaflarımız bunları da ödemekte zorlanıyorlar yani. E nasıl ayakta kalacak yani esnaf o zaman? Yani şimdi bu ülkenin en büyük lokomotifi, dinamiği esnaf. İnanın esnaf. Yani bu esnaflarımız olmasa e, sosyolojik çok büyük, yani çok büyük e, sıkıntılar yaşayabilir bu ülke. Çünkü bizim esnaflarımız sayesinde yani e, vatandaş, asgari ücretle geçinen bir vatandaşın e, parasının olmadığını, parasının yetmediğini düşünün. Bu marketlerden gidip alışveriş yapabilir mi? Kredi kartları dolmuş zaten. E şimdi kredi kartını hani bir ay, iki ay, üç ay, beş ay kullandım. Tekrar ödeyemedikten sonra tekrar geliyor bizim esnafımıza. Bizim esnafımız zaten e, onu bir şekilde idare ediyor. Defterine yazıyor. İşte yarısını veriyor, yarısını vermiyor, idare ediyor. Yani ciddi anlamda esnaflarımızın sıkıntıları var. Yani mutlaka buna bir çözüm, bu, bu söylediğimiz şeylere çözümlerin bulunması lazım.